Merhaba arkadaşlar. Size Ayıkla Pirincin Taşını deyiminin ortaya çıkış hikayesini anlatacağım. Bu hikaye Osmanlı tarihine dayanır. Yavuz Sultan Selim'in Yemen'i Osmanlı topraklarına katmasından bir süre sonra Yemen'de isyan çıkmış, uzun süren uğraşmalar sonunda Yemen Fatihi Sinan Paşa duruma hakim olabilmiştir. Yemen bu isyanın bastırılmasından sonra dört yüz yıl Osmanlı hakimiyetinde kalmıştır. Rivayete göre bu isyan sırasında Sinan Paşa'nın askerleri bir gün çölde konaklamıştır. Yemek pişirmek için hazırlıkların başladığı anda hasır torbalar içindeki mısır pirinçleri yere serilir. Büyük bir çadırın üzerine serilen pirinç tanelerinin içinden yerdeki taşlar çıkar ve bütün yemek ekibi bunları ayıklamak için uğraşır. Bu anda bir fırtına çıkar ve rüzgarın savurduğu bir kum bulutu pirinçlerin üstüne inerek küçük bir tümsek haline gelir. Kumların altında kalan pirinçlere bakan Yeniçeriler arasından şakacı bir asker arkadaşlarına "Biz Allah'ın nimetini taşlı diye beğenmiyorduk. Bizim gibi günahkar kullara üç beş taş az bile gelir. Asıl şimdi ayıklayın bakalım pirincin taşını. Kabe'ye hücum eden fil sahiplerinin başına ebabil kuşlarından taş yağmıştı. Bizim başımıza da daha büyük taş yağdırmadan tövbe edelim" demiş. Bu çöl anısının yadigarı olarak işler sarpa sarıp içinden çıkılmaz bir hal alınca ayıkla pirincin taşını deyimi söylenir olmuş.